Klimalarda akıllı kumandayla klimayı eşleştirmenin nasıl olduğunu göstereceğim size. Akıllı kumandaların pillerini çıkarttığınız zaman, uzun süre kullanmadığınızda veyahut da pili bitik olduğunda cihaz kendini sıfırlıyor. Cihazımızla eşleştirmek için ne yapmalıyız? Öncelikle tüm akıllı kumandalarda select tuşu vardır. Select tuşuna 5 saniye basılı tutuyoruz. Ekranda alt tarafta numaraların yavaş yavaş hareket ettiğini görüyorsunuz. Cihazla eşleştiği zaman karşı taraftan, klimadan bir sinyal sesi duyacaksınız. Herhangi bir tuşa basarak cihazı hafızaya alıp akıllı kumandanızı aktif hale getirebilirsiniz. Şimdi şu anda klimayı tarıyor. Normalde birazcık beklemeniz gerekebilir. Evet, bakın şu anda ses geldi ve klimada çalışmayı görüyorsunuz. Bakın. Şimdi kapatacağım. Klimamız kapandı. Sonra tekrar cihazımızı çalıştırmak için on off butonuna basıyorum. Buradan da derecesini düşürüyorum. Akıllı kumandayı bu şekilde aktif hale getirebiliyoruz. Ne yapıyoruz? Select tuşuna basılı tutuyoruz. Şuradaki numaratör hareket ediyor. Bulduğu zaman ses çıkartıyor. Herhangi bir tuşa basıp kumandayı aktif hale getiriyoruz. Sonra istediğimiz gibi açıp kapatabiliyoruz. Şimdi tekrar açacağım. Akıllı kumandaları klimayla bu şekilde eşleştiriyoruz.